İdrak etmemiz. Amaç bu. Kimse, Yaradan burada kimsenin acı çekmesini falan istemiyor.
Merhaba, ben Eda Arduzlar. Anıl Şehirlioğlu'yla kuantum drama eğitiminde muhteşem bir yolculuğa çıktım. Hayatımda dönüm noktası olacağına inanıyordum, evet, ama bu inancımın perçinlenmesi inanın çok hoşuma gitti. E, bence herkesin kuantum alanını öğrenmesi gerekiyor. E, muhteşem bir yolculuktu, muhteşem bir eğitimdi. Üç günlük bir eğitim sürecinden geçtik. İnanıyorum ki bu eğitim hem kendime hem de sevdiklerime şifa olacak.
Değişim ve dönüşüm yolculuğumun başlaması uzun yıllar önce aslında. Ama Anıl Hocam'la tanışmam ve kitaplarıyla tanışmam işte birkaç sene öncesi. Kardeşim vasıtasıyla kendisini tanıma fırsatı buldum. Sonra tüm spiritüel alanın en iyisi nedir diye baktığımda kuantuma geldik ve bu işte Türkiye'nin kompedanı olarak gördüğüm Anıl Şehirlioğlu'ndan bu eğitimi alabilmek benim için hem mucizeydi hem de ciddi bir dönüşümdü. Sadece şunu söylüyorum, uzaktan işte kitaplarını tabii ki ok- okumuşsunuzdur ya da işte atölyelerine katılmışsınızdır. Ama eğitim aldığınızda o hava, o ambiyans, o enerji çok başka. Zaten kendisinin enerjisiyle inanılmaz dönüşüyorsunuz. Herkese tavsiye ediyorum. Hepimizin yolu ışık olsun.
Merhabalar, bu imkanı sağladığınız için teşekkür ederim. Buraya gelmemdeki maksat bir nevi aslında yol buraya yönlendirdi. Bilerek gelmedim ama çok değerli, çok güzel şeyler öğrendim. Anıl Hocam'ın bilgileri, deneyimleri, tecrübeleri bana çok değerler kattı. Bunu da yolumda, yolculuğumda ilk önce aslında kendime, sonra da öğrencilerime aktarmayı düşünüyorum. Bütün arkadaşlara çok teşekkürler ediyorum. Öncelikle emeği geçmiş olan hocalarımıza, sizlere ve diğer emekçilere de ayrıca teşekkürlerimi iletiyorum.
Merhaba, ben Yasemin Vardar. Almanya'dan katılıyorum bu güzel eğitime. Eğitimden önce Konya kampına katılmıştım. O kadar çok güzel şeyler yaşadık ki orada en derinden duygularımızı yani anlatmak mümkün değil. Çok güzel bir vakit geçirdik Konya'da. Şimdi bu üç günlük eğitimde çok güzel şeyler öğreniyoruz. Kendimi daha iyi öğrenmeye başladım. Hocalarımız o kadar çok tatlılar ki hepsi de. Çok büyük emek veriyorlar. Hepsine de sonsuz teşekkür ediyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Herkese selamlar. Ben Fatma. Almanya'dan katılıyorum buraya. Katıldığım için de çok çok şanslıyım. Anıl Hoca'yı çok uzun zamandır takip ediyorum. Çok tesadüfen karşıma çıktı gerçekten. Çok çok hocaları takip ettim hakikaten ama en çok Anıl Hoca'ya kalbim aktı sanki. O tarafa doğru yöneldiğimi hissettim. Ve birdenbire karşıma, tabii onun YouTube'larını çok izledim. Bütün programlarını hemen hemen çoğunu izledim. Ondan sonra bir de Konya kampı diye bir şey duydum. O o kadar kalbime aktı ki buraya gitmeliyim diye bir ses geldi bana içimden. Sonra Konya kampına katıldım kızımla birlikte. Orada üç gün harika bir zaman geçirdik. Hiç hayal edemeyeceğim bir şekilde. Bunun arkasından Level bir diye bir eğitim olduğunu gördüm. Burada üç gün içerisinde her gün değişik değişik deneyimler yaparak, çok şaşırarak çoğu şeylerin cevabını yavaş yavaş almaya başladım. İlerledikçe bu yolda daha da çok açılımlar hissedeceğim diye düşünüyorum. Selamlar. Teşekkürler.
Herkese merhaba. Yani buraya geldiğimde Anıl Hoca'nın iki kitabını da okudum. Birçok bilgiye de sahiptim aslında ama buranın enerjisi ve en son yapacağım eyleme dökme olaylarını burada gerçekleştirdim. Çünkü bu yolculuğa başlarken hep, e, aklımda soru işaretleri vardı. Bu işaretlerimi Anıl Hoca'nın tüm kitaplarında aslında tamamlamıştım. Buraya geldiğimde yaşadığım bir olay inanılmazdı. Buranın enerjisini tatmalısınız. Yapabildiklerinizi, potansiyelinizi gerçekleştirmek için lütfen burayı deneyimleyin.
Merhabalar, ben Hasret Otyakmaz. Özel bir şirkette çalışıyorum. Kendimi çok kaybettiğim ve ne yapacağımı bilemediğim bir noktada Anıl Hoca'nın videolarıyla tanıştım. Kendimi şifalandırmak için buradayım. Önce kendimi şifalandıracağım, sonra bütüne katkı olacağım. Niyetim bu yönde. İyi ki yollarımız kesişmiş, iyi ki buradayım. Buraya gelen benle buradan ayrılan ben kesinlikle aynı değil. Teşekkür ederim her şey için.
Akış size neyi o anda e, yaptırmak istiyorsa her zaman biz kanaldayız, akıştayız. Hiçbirinin bir zararı yok canlar.
Merhabalar, ben Alev Yılmaz, Antalya'dan katılıyorum. Anıl Hanım'ın Konya'daki etkinliğine katıldım. Muazzam bir dönüşüm yaşadım. Bunu çevremdekiler de hissetmeye başladı. Ve ruhumun çağırdığı yerdeyim. Şu anda beraber yaptığımız çalışmalarla muhteşem e, dönüşümlere tanık oluyorum. Bundan sonrasında da insanlara sevgi akıtmaya, ilham olmaya niyet ediyorum. Tüm evrene bu iyi niyetim yayılsın, sevgi yayılsın. Sizi çok seviyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Özden Aslan. Level bir Rengarenk Yaşam Akademisi'nde gördüğüm uygulama eğitiminde benim hayatıma çok büyük katkıları olacağına inanıyorum. Anıl Hanım ve e, ekibine, öğretmenlerimize sonsuz teşekkürlerimi iletiyorum. Çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Hatice Elmalı. Rengarenk Yaşam Akademisi Level bir eğitimine katılma kararıyla buraya geldim. Çok güzel bir uyum, bir enerji, yani anlatılması tarifsiz güzel bir enerji var burada. İstediğin her şeye, ihtiyacın olan her şeye sahip olabiliyorsun. Hangi duygu, hangi düşünce, hangi şeyler yaşıyorsan onların cevabını burada gerçekten buluyorsun. Ben buraya e, kendi alanımda duygularımı asıla, yani hayatıma katkı sağlamak amacıyla geldim. Ve gerçekten kendimi burada buldum. Herkese de burayı tavsiye ediyorum.
Herkese merhabalar. Kuantum uygulayıcılık, drama uygulayıcılık Level bir eğitimine katıldık. İlk gün gelirken biraz tedirgindim açıkçası. Herkeste de bu tedirginliği gördük. Sonrasında e, kuantum düşünce sistemiyle alakalı birçok bilgi edindik. İkinci gün geldiğimizde kimsede tedirginlik kalmamıştı. Aradaki molalarda herkes birbiriyle tanışıp, sohbet edip dostluk kurdu. Aynı ruh ailesinden olduğumuzu burada çok iyi bir şekilde deneyimledik. O yüzden çokça mutluyuz. İkinci günün yarısından itibaren herkes drama uygulamaları yapmaya başladılar ve bilinçaltı okumaları yaptık. Bunu nasıl yapacağımızı biz de bilmiyorduk. Fakat akışta her şeyin mümkün olduğunu deneyimledik. O yüzden çokça mutluyuz. İnşallah herkese şifa olsun.
Merhabalar, ben Nazlı Bostosun, İstanbul'dan katılıyorum. Rengarenk Yaşam Akademisi'ne Level bire katıldım. Bu eğitim bana çok şey katacağını bildiğim için katılma isteğinde bulundum. Çok güzel dostluklar edindik. Hocamız çok iyiydi. Söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Herkese merhabalar. Ben Filiz Çakmak, Antalya'dan katılıyorum. Rengarenk Akademi Level bir eğitimi için buradayız. İnanın atmosferi anlatamam, kelimeler yetmez. Üç gündür burada çok güzel anlar ve çok güzel dostluklar kazandık. Kendini arayan herkesin, neden bu dünyadayım diyen herkesin gerçekten deneyimlemesi gereken bir yer. Tüm kalbimle bunu tekrar söylüyorum. Anıl Hoca'ya, ekibine, tüm arkadaşlarıma cidden bu dünyada neden var olduğunu, neye ulaşmak istediğini sorgulayan herkesi tüm kalbimle burayı deneyimlemeye davet ediyorum. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum.
Merhaba, ben Berrin Sakalar. Anıl Hocam'ın birçok videosunu izleyerek hazırlıklı olarak geldiğimi düşünmüştüm. Ancak buradaki tecrübe ve deneyim öyle olmadığını gösterdi. Ee, muhteşem bir ekip, muhteşem arkadaşlarla birlikte çok güzel bir enerji katmanın içinde mutlu, sağlıklı ve güzel ve şifalı şeyleri yaşadık. Herkese tavsiye ediyorum. Tüm ekibe ve Anıl Hocama sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Ben Nuray Karaözbek. Uzun zamandır buraya gelmeyi çok düşlemiştim. Takipte olduğum Anıl Şehirlioğlu Kuantum ve Drama Okulu eğitimini geldiğim için çok mutluyum. Burada yapamam sandığım şeyleri yaptım. Göremem sandığım şeyleri gördüm mü bilmiyorum ama eminim ilerledikçe göreceğim. Buraya geldiğim için çok mutluyum. Anıl Hanım'a ve ekibine çok teşekkür ediyorum.